Yeni televizyonum geldi. Öncelikle birkaç eksiği tamamlayalım. Kumanda için yazıcıdan minik bir stand bastım ki artık kumanda nerede derdim olmayacak. 2 saatlik baskıdan sonra çift taraflı bantla ünitenin kenarına takmaya karar verdim. Bu arada televizyondan da bahsedeyim. TCL'in 55C735 modeli ve en sevdiğim özelliği 144 Hz olması. Böylece oyun oynamak istediğimde görüntü çok akıcı görünüyor. Ben de hemen bir oyun sistemi kurdum. Oyun kolunun dağınık durmasını istemediğim için bu aparatı bastım. Güzel de oldu. TCL C735 4K QLED TV'de Dolby Atmos, Dolby Vision IQ gibi özellikler de var. Ses kalitesini de çok beğendim bu arada. Ayrıca Google TV olduğu için en güncel uygulamalara ve platformlara erişebiliyorum. Üstelik kumanda üzerinden sesli komut ile kontrol etmek de mümkün. Bir diğer favori özelliğim AirPlay 2 oldu. Böylece Apple cihazlardan kablosuz görüntü aktarımı yapabiliyorum. Televizyon izlerken de eğer görüntü çözünürlüğü düşükse akıllı çözünürlük yükseltme özelliğiyle kaliteyi arttırabiliyor. Peki bu sistem sizce nasıl olmuş? Başka neler eklememi önerirsiniz? Yorumlara yazın.